Maldivlere gidecek olan yolcularımızın D1 kapısından uçaklarına binmeleri rica olunur.
Hoş geldiniz, iyi uçuşlar. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Ben valizinizi alayım. Geldim, yetiştim, yetiştim.
Nereye? Bir dakika, bir dakika, bir dakika beyefendi, nereye yetiştiniz ya?
Maldivlere gideceğim, Maldivler uçağına kalkmadan yetiştim.
İyi yapmıştınız da bu valizi bırakmayı unutmuşsunuz, kargoya vermeyi. Uçağın altına yerleştirsinler. Bundan mı bineceksin?
Evet, tabii ki bununla bineceğim. Neyle bineyim başka? Vermedim valizimi.
Ya uçağın içine kadar zaten sen bununla binemezsin uçağa. Bu yasak canım, kabin valizi değil, bir şey değil. Bu bildiğin valiz.
Ne demek binemem? Ne demek binemem? İçinde önemli eşyalar var. Yanımdan ayırmam ben bu valizi.
Ya nereye gidiyor?
Al bunu, al bunu içeri.
Nereye gidiyor?
Al koy uçağın içine. Allah, uçağımı kaçırmak istemiyorum. Çabuk beni uçağa bindirin.
Güvenlik kapısından nasıl geçtim ben anlamıyorum ki ya.
Geçerim ben. Geçerim.
İçine ne koydun bunu?
Şunu da... Aa, ne oluyor orada?
Ayşe al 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 şunu.
Beyefendi hoş geldiniz. Bu nedir acaba?
Bilmiyorum, bu içinde değerli eşyalarım var dedi, onu dedi, bunu dedi, kargoya vermemişler, kabine koyacakmış.
Beyefendi bu kabin boy bir valiz değil yalnız. Bununla uçağa binemezsiniz. Ayrıca bu da kabin boy bir valiz değil. Bunları uçağa alamayız maalesef. Siz güvenlikten nasıl geçtiniz acaba? Bunları kargoya vermeniz gerekiyordu.
Söyledim, söyledim.
Geçtiysem geçtim canım güvenlikten. Aa, size mi soracağım? Allah Allah.
Hiç olur mu canım öyle şey, şikayet ederim ne demek?
Alın beni içeri. Vallahi beni burada bırakırsanız, valizimi almazsanız sizi şikayet ederim.
Hayır hayır, bununla giremezsiniz. Bakın olmaz, sığmaz zaten.
Business uçuyorum ben, business.
<laughs> Neyse canım, artık sığdıracağız bir şekilde çünkü uçağın kalkmasına çok az kaldı.
Ne demek almıyorum? Burada mı kalayım?
Oturun beyefendi, siz yerinize oturun, ben bunlara bir çözüm bulacağım, tamam ya.
Çözüm bulacağım. Ne yapıyorsun? Bunu koyuyorsun.
Ne yapalım ya, buradan mı bırakalım ya adamı seni?
Nasıl sığdıracağız? Heh, koyun işte yukarıda bakın. Valiz koyacak yerler var. Koyun oraya. Merhaba bayan. <laughs>
Merhaba.
Çattık ya. Vallahi çattık. Bu girmez zaten bir kere.
Adam business uçuyorum diyor, business uçuyorum diyor. Koltuğa kaç para verdi biliyor musun sen? Neyse tamam. Bak şu büyük olanı ben alayım. Ben bunu altıma koyarım. Bizim koltuklar açılıp kapanıyor ya. Bizim koltuklarını açmam. Ben bunun üstünde giderim yol boyunca.
Bir zahmet biraz daha para verseymiş de bagaj hakkı satın alsaymış. Bu bunun hakkından fazla ki. Şuna.
Biraz rahatsız oldu ama neyse artık yapacak bir şey yok.
Beyefendi bakın. Kapanmıyor bu kabin, kapanmıyor. Bu valiz buraya sığmaz. Ya hala sığmaz diyor ya. Onu da ben mi düşüneyim ya? Onu da ben mi düşüneyim? Ayaklarınızın altına bir yere alıverin işte. Bak, bak şu pilotun yanı boş. Pilotun yanına koltuğun arkasına koyuverin işte. Pilot koltuğunun...
Buraya mı?
Aa. Böyle olmaz ki.
Sevgili Maldiv yolcuları, birazdan uçağımız uçuşa geçecek. Hava durumu gayet açık. Koltuklarınızı dik, emniyet kemerlerinizi bağlı tutuma getirin. İyi uçuşlar herkese.
Evet, kemer ikaz ışıkları sönene kadar efendim lütfen kemerinizi bağlar mısınız? Hayır, ben kemerimi bağlamak istemiyorum. Sıkıyor beni biraz biliyor musun? Karnım da ağrıyor, o yüzden bağlamayacağım.
İyi ama bu bizim güvenliğimiz için beyefendi, bağlamanız gerekiyor.
Pardon hanımefendi, siz kimsiniz acaba?
Ben de bir yolcuyum farkındaysanız.
Bağlamak istemiyorum kemerimi.
Tamam Ayşe, bırak.
Bağlamam diyor ya, ne demek bağlamam?
Bağlamak istemiyorsa bağlamasın ya. Kendi bilir. Sonuçta business yani yolcu. Oldu da uçak türbülansa girdi. Ani bir böyle bir hareket yaptı. O zaman kafayı ön tarafa bir koydu bu.
Kütenk diye.
Ha, ya da cama falan vurdun mu ki o zaman görürsün bağlamamayı.
Tamam ben bağlayayım o zaman ben.
Bağlayınız efendim. Teşekkürler.
Tamam oldu işte. Öf, sıkıldım ya. Neyse arkadaşlarımı arayayım da benim geleceğimi haber vereyim. Onların daha haberi yok. Uçaktayım geliyorum diyeyim. Alo dostum, ne yapıyorsun? Baba sana bir haberim var. Ben şu an uçaktayım, geliyorum. Ha daha kalkmadı canım, şimdi kalkıyor, hareket edecek şimdi.
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Ha, ha.
Telefonda uçakla telefonda konuşamazsınız.
Hazırlıklar. Ha, bayan bir saniye lütfen. Tamam sen hazırlıklar yap dostum, ben geliyorum. 3 saat oradayım, tamam mı? Ha, telefonu konuş. Beyefendi, beyefendi telefonunuzu derhal kapatır mısınız lütfen? Uçak moduna almanız gerekiyor. Uçakta telefonla konuşulmaz. Alo, he. Ha, bir telefonla konuşturmadınız. Zaten sesi gitti bunun da. Şuradan bir tane film açayım. Aa, güzel aksiyon filmi varmış. Tamam olur bu olur. Çay demlemiş miydin?
Orada işte görmüyor musun? Bak termosun içinde dolu ha.
Tamam ben sandım.
Tamam.
Bu ses ne ya? Ha? Beyefendi, beyefendi.
Aa,
Beyefendi lütfen sesini kısar mısınız? Nasıl geçti adamı ya?
ben o filmi biliyorum ama çok güzel aksiyon filmi. Daha dün izledim.
Hadi vur.
Süper ha. Hiç kesintisiz böyle.
Aa. Bence bu maçı sen kazanamazsın.
Non-stop aksiyon.
Ne yapıyorsun? Adamı uyarman gerekirken daha onu onaylıyorsun. Diğer insanların da rahatsız olacağı gibi şu kulaklığı da takmadan izlemiş zaten. Şuna bakar mısın?
Beyefendi o güzel filmi kulaklıkla izle. Kulaklıkla şeyler daha iyi vurgu yapıyor.
İyi tamam kapatıyorum ya. Tamam o zaman bir komedi filmi açayım ben, gülelim birazcık.
Ha? Ah, sonunda rahatlıkla uçabileceğiz artık.
<laughs> Bu çok komik. <laughs>
Ne yapıyorsunuz beyefendi?
Adam gülmüyor. Resmen anırıyor ya. Beyefendi, beyefendi lütfen rica ediyorum. Biraz daha sessiz olabilir misiniz acaba diğer yolcuların da rahatsız olmaması için?
Beyefendi, beyefendi size diyor.
Ha? Ha? Bana bir şey mi dediniz? Ne oldu?
Hangi filmi izliyordu acaba ya?
Bu mu şu an? Konumuz derdimiz bu mu?
Ama çok güldü, çok merak ettim. Hangi film ya? Sorarım ben ona, inişte soracağım.
Bu uçuş bitmez.
Daha 14 saat, 14 saat devam buradayız.
Neden 14 saat?
Çünkü diğer taraftan Çin üzerinden dolaşacakmış pilot.
Oh, Allah'ım.